Ne yapıyorsunuz? <laughs> Ay. Mükemmel bir açı. Başardık. Of arkadaşlar. <laughs> Yani farkındaysanız böyle açı farklı, ben farklıyım, makyajlıyım falan. Aslında şöyle hemen ben bir girizgah yapayım. Çok yoğun bir dönemden geçiyorum ve YouTube'u videosuz bırakmak istemedim. Ve kamerayı açtım gibi bir denklem yani. Şipşak böyle çap çat bum bum. Sizle buluşmak için yani YouTube Family ile buluşmak <laughs> için böyle bir şey yaptım ama anam sikildi yani arkadaşlar bu hafta. Biraz açıklayayım bari. Bu bir soru cevap videosudur bu arada dostlar. <laughs> Zaten biliyorsunuz ama yani başlıktan mütevellit ben yine de bir girizgah yapayım. Şimdi şöyle, şu an bu make-up'ın bu aslında sizin görmediğiniz zaman bir dakika döndüreyim. İşte ne bileyim burada böyle bir sürü makyaj malzemesi var, cart curt falan. Bunların hepsi yani yeni şarkım için bir P R aşaması yani. Bir şeyler çekmek, bir şeyler üretmek ve bu süreç benim gerçekten anamı sikmeye başladı. Desteklerinizi bekliyorum. Yeni şarkım açıklamada. Gidin dinleyin lütfen. Reels çekin, TikTok çekin. <laughs> Buna ihtiyacım var yani. Help me. Ben de şu an aynı şekilde sürekli bir şeyler üretmeye çalışıyorum. Şarkı pushlansın, YouTube pushlansın, hep beraber büyüyelim falan gibi bir yerde. Gerçekten mentalim... <laughs> Mentalim çökmüş durumda. beş dakika önce makyaj yapıp transformation falan çektim. Şimdi de böyle bir şeyler yani. Help me. <laughs> Ama siz seviyorsunuz diye açtım vallahi kamerayı. Yani Özgür bizi böyle araya sıkıştırmaya çalışıyorsun falan gibi düşünmeyin. Böyle bir konuşalım. Ben hem enerjimi atmış olayım. Biraz bencil bir yerden kendi duygularımı aktarayım. Siz de böyle keşke siz de bir şey söyleyebilseniz de böyle karşılıklı konuşabilsek ama konuşabildiğimiz tek bir yer var. Yorumlar biliyorsunuz. Yorumlara yazın. Yani evet şu an ihtiyacım var aslında buna ama inanın yorumlarda da buluşursak <laughs> bana iyi gelecek yani bu süreçte bu yorumlar. <laughs> Zaten şimdi soruları cevaplarken de kendimi biraz daha anlatmış olurum. Size karşı dürüst olacağım. Bugünün tarihini söyleyeceğim ve e, videoyu büyük ihtimalle çok ileri bir tarihte yayınlayacağım. Ya da en azından yani çok kime göre çok, neye göre çok ama hani bir hafta sonra değil belli ki bu yani. E, çektim, aynı gün paylaştığım gibi bir, bir içerik değil bu. E, güncel halimi merak edenler Instoş'uma <laughs> gelebilir. Bugün vallahi otuz Mart arkadaşlar. E, yarın seçim var. Bismillahirrahmanirrahim. O zaman iç dökme videosu olsun mu biraz? Soru cevap slash iç, dök, iç dökme olsun bari bu. Gergin olma sebebim de şu arkadaşlar, Kafam İyi diye bir şarkı çıkartıyorum. Sarhoş olmakla alakalı ve bunu Ramazan bayramı dönemine denk getirmişim. Ben nasıl bir e, saftorozum, saftiriyim ve aptalım yani. Bu yüzden hani böyle alkolle ilgili içerikler aslında çekmem gerekiyor. Technically şarkı onu anlattığı için ama Ramazan'da alkolü tüketmiyorum ve öyle içerikler çekip paylaşırsam falan filan böyle ben mal mıyım, beni linçlerler mi, ne olur yani en azından su içiyormuş gibi yapsam falan ağzıma sıçarlar mı ama bu da bir içerik sonuçta anlarlar mı falan. Sürekli bunun savaşındayım ve e, takıldım yani, bug'a girdim. <laughs> İyi ki varsınız yani, siz olmasanız. İlk soruyla başlayalım isterseniz. Bu arada makyajım nasıl olmuş?
Bence güzel oldu. Ben yaptım. <laughs> Aa, eskiler bilir, buralarda makyaj videoları çekerdim ben. İzlemediniz, ben de çekmeyi bıraktım, ne yapayım? Halbuki bakın ne güzel yapıyorum. Ben bir tane story attım size, bana sorular sorar mısınız hayatım diye. Siz de çok sağ olun sormuşsunuz, vallahi yerim sizi. Oralardan sorular alıp cevaplayacağım şimdi. Dövmelerin anlamı var mı? Aşko, benim çok fazla dövmem var. Yani çok çok fazla olmasa da dövmelerim hep çok büyük yani. YouTube kanalımda da aslında bir tane video var dövmelerimi ve anlamlarını anlattım. Oraya gidebilirsin. Aynı zamanda burada da kısaca şey yaparsam burada da var falan böyle var yani, mevcut yani dövme. Kısaca anlamlarını ve e, dövmeye karşı bakış açımı anlatırsam iyi olur çünkü bu, bu noktada soru cevap videosu. Ben dövmeye aşırı anlam yüklemeyi sevmiyorum ama aşırı anlam yüklüyorum. Yani şöyle, dövmeyi yaptırma asıl sebebim şeklini sevmem. Ama alt sebebi muhakkak olmalı yani atıyorum alt sebep şu da olabilir. Örneğin ben bu güneş dövmesini yaptırdım. Bu güneş dövmesinin aslında nasıl bir anlamı olabilir? Oo, yeni bir güne başlamak falan filan yani nesi kimse. Ama benim için bu dövmenin anlamı şeydir yani. Bu dönemi hatırlatır bana ve bu dönem mutlu muydum, mutsuz muydum? Kimdim ben yani? Çünkü ben gerçekten arkadaşlar biraz e, kendim hakkında konuşayım. Ben her ay, her yıl değişiyorum yani. Bence bir bende bir bipolarlık, bir e, teşhisi konulmayan kişilik bozukluğu mevcut. Çünkü ben de bazen kendimi anlamıyorum yani. Birçok mutlu bir Özgür var, birçok mutsuz bir Özgür var, birçok stresli bir Özgür var ama bunların hepsini uçta yaşıyorum ve bu uçta yaşama hissinden çok sıkıldım, çok sıkıldım uçta yaşama hissinden. Aa, şarkı demişken araya bir şarkı mı soksam, bir P R mı yapsam ya? Durun şarkımı söyleyeyim. Kafam iyi bir ileri, iki geri gidiyorum. Söyledim yalanlara kendim de inanmıyorum. Kurtarın bu gece aşırı dozdan ölüyorum. Panzerim sensin ve ona ulaşamıyorum. Gidin dinleyin. <laughs> Bir sonraki soruya geçeyim. Ya sürekli kendi reklamımı yapıyormuş gibi hissediyorum ama yani yapmalıyım bence. Büyümek istiyorum ben de. Ben de kocaman olmak istiyorum yani sosyal medyada. Kariyer planın nedir? Sektörde ne yapmayı planlıyorsun? Çok güzel bir soru. Yani teşekkür ediyorum bununla ilgilenip merak ettiğin için. Şöyle ki arkadaşlar, siz de belki biraz fark ediyorsunuzdur. Benim böyle yaptığım şeyler bir o, bir bu. İşte bir influencerlık, bir şarkıcılık, bir kamera arkası ses ile yardımı falan, böyle bir e, video kurguluyorum falan, böyle aslında birçok şey yapıyorum şu an. Business olarak soruyorsanız da aslında şu an videographer'ım ve böyle hayatımı geçindiriyorum. E, videographer nedir, hemen bir çok küçük bir parantez açayım. Video çeken, kurgulayan, bu kadar. <laughs> Video çeken ve kurgulayan kişi. Tabii bunun yanı sıra slash şey gibi taraflarım da var yani, işte içerik üreticisi slash creator manager falan, böyle bir sürü havalı havalı isimleri var yani bunun. Aslında benim yaptığım şey tamamen içerik bulmak, içeriği üretmek ve içeriğin bir sonraki P R aşamasının tamamen yönetimini sağlamak. Böyle bir şey ama istediğim şey bu mu gibi bir yere gelirsek, bu benim çok severek yaptığım bir şey ama her zaman benim hedefim şuydu yani arkadaşlar. Evet, sosyal medyada olmalıyım ve sosyal medyacı, sosyal medyada olan bir famous olmalıyım.
Gibi bir taraf evet var. Ama asıl hedefim her zaman şuydu: müzik, müzik, müzik yani. Müzik olarak bir yere gelmeliyim ve sosyal medyada olacaksa benim müziğimi pushlamalı yani. Asıl hedef o olmalı gibi bir yerden düşünüyordum. Ama tabii ki süreçte bunlar değişiyor. Ben sosyal medyanın her zaman biraz yalan olduğunu hiç buraya girmeden, yani beş on yıl önce de farkındaydım. Şu anda farkındayım ama girdikten sonra şöyle bir şey fark ettim. Sizin varlığınız, ya çünkü eskiden YouTuber'lar hep şey yapardı. Sizi seviyorum, biz bir aileyiz falan. Ben derdim ki hassiktir oradan yani, o senin ailen falan değil. Sen onun üzerinden para kazanıyorsun. Sen insanları böyle kandıramazsın falan gibi bir yerden yaklaşıyordum. Ama sektörün içine girdikten sonra böyle şey oldum. Ya sen, ya o, ya aşkım, ya o, ya, ya ben de seni çok seviyorum falan gibi böyle bir modum açıldı ve aslında influencer ve sosyal medyacılığa karşı bakış açım biraz pozitife kaydı yani. Bu kadar bundan e, keyif alacağımı ve gerçek bulacağımı düşünmüyordum. Soruyu bile unuttum ama ben hedeflerimi anlatıyorum yani. Soru sanırım öyle bir şeydi <laughs> arkadaşlar. Olmak istediğim yer ve yapmak istediğim şeydi, evet. Evet, bu benim yapmak istediğim şey ama asıl yapmak istediğim şey benim tamamen sanat yöneticiliği, yönetimi. Yani bu nedir? Ben zaten sanat yönetimi okudum arkadaşlar. Bayağı bu benim C V'm, portfolyom gibi bir video oluyor ama ama birbirimizi tanıyalım istiyorum yani. Böyle sadece gırgır şamata, hoy hoy homata falan gibi şeyler yapmayalım. Ben ne severim, siz ne seversiniz? Böyle pro-, benim problemlerim, sizin problemleriniz yorumlarda böyle buluşmak. YouTube benim için bu ya. YouTube bu yani. Sikeyim onu, sikeyim şunu, sikeyim başka bir şeyi. YouTube böyle karşılıklı böyle birbirimizle sen ne haber, ben ne haber, ben böyle şeyler yaşadım, sen neler yaşadın falan gibi bir yer benim için. Ve aşırı keyifli bu. Bu aşırı keyifli yani. Ha, dur asıl istediğim şeye gelecektim. Ben her zaman aslında küçüklüğümden beri şöyle dürüst oluyorum. Ben küçüklüğümden beri Beyoncé olmak istiyorum. Demi Lovato olmak istiyorum. Selena Gomez olmak istiyorum. Burayı geçeceksek ikinci partta da aslında bu isimlerin kliplerini çeken kişi olmak istiyordum. Ama yolda böyle değişti yani süreç. Biraz daha YouTube'a kaydık zaten biliyorsunuz. YouTube'a aslında biraz daha sanatsal şeyler yapmak, biraz daha kreatif şeyler yapmak yönünde ilerlemek şu anki hedefim. Ama uzun vadede dediğim gibi şarkıcılık slash video klipleri slash sanatsal içerikler. Umarım kendimi anlatabilmişimdir. Abi kız olsaydın adın ne olurdu? Bilmiyorum hayatım. Adımı ben koymuyorum. Ben koysam ne koyardım? Hiç düşünmedim kız ismi. <laughs> Sadece şunu biliyorum. Bir ileride bir erkek çocuğum olursa adı Çınar olacak. Bunun şimdiden, yani erkek ismi olarak bunu sana cevaplandırayım. Çınar. Çınar, Çınar. Çok seviyorum bu ismi. Zaten anam da çocuğun olursa bir gün Çınar olsun ismi dedi. O günden beri Çınar benim için oğlumun, kızımın non-binary bir isimdir. Çınar olur. Kız da olsam Çınar olurdum. Çok güzel bir isim bence. Boğa erkosundan olur mu? Tabii ki de olur yani. Boğa erkosu bence, e, benim de yükselenim boğa olduğu için e, öveceğim biraz. Aşırı keyifli yani. Ama şöyle yani sen kendi böyle fiziğine çok takıntılıysan, ay kilo almayayım işte, ay şöyle gibi bir tipsen sana uymaz. Çünkü boğanın iştahı senin iştahını öyle bir açar ki. E, ben kendimden biliyorum. Ben öyle yiyorum, öyle şeyler istiyorum ki karşı tarafımdaki de yani aslında iştahı olmasa da günün sonunda bütün masayı silip süpürmüş oluyor. O yüzden boğa erkoları biraz aslında karşı tarafı Yemek yönünde manipüle <laughs> ediyor yani. Böyle şeyler seni sarıyorsa, yani karşılıklı yemek yiyelim ve bundan besleneyim ben de diyorsan bu arkasından olur aşko. Bir şey diyeceğim. Sizce de bu bölüm çok farklı bir Özgür yok mu? Anlatabildim mi? Hani her ay değişiyorum dediğim muhabbeti anlatabildim mi? Bu da bambaşka bir Özgür yani. Bambaşka bir Özgür ve bu özelliğimi çok seviyorum ya. Aynı kişi olarak kalmaktan nefret ederdim. İyi ki öyle biri değilim yani. Her ay fiziksel aslında hiçbir şeyimi değiştirmiyorum ama fiziksel de değişiyorum bir şekilde. Ben onu gerçekten anlamıyorum. Hani atıyorum saçımı turuncuya boyamıyorum, onu bir şey yapmıyorum ama değişiyorum ya. Değişiyorum ya. Büyüyorum diyeceğim, yirmi altı yaşına geldim. Hani daha bu kadar bir değişimler olmamalı gibi geliyor ama anlamıyorum ben de, inanın. İşinle kaç para kazanıyorsun kanka? <laughs> Anlattım bunu. İşim videographer'lık ama bunların yanında da işte şarkıcılık, cartır, curttur var yani. Kaç para kazandığımı da söylemeyeyim istersen hayatım yani. Ne bileyim. Ya senden gizli saklım yok tabii ki ama ne bileyim yani. Ama zengin değilim arkadaşlar. <laughs> Öyle bir öyle bir cevap vereyim size yani. Avcılar'da yaşayan, kendi haline takılan bir çocuğum. Unutamadığın eski sevgilinin özellikleri. Ya şu eski sevgili muhabbetine de girecek olursak arkadaşlar. Ya unutamadığım eski sevgilim yok tabii ki de. Yani bunu gerçekten e, ünlem, nokta, parantez içinde imza falan her şeye kalın basarım. Sadece şöyle şeyler oluyor yani. O zamanki Özgür, aa ne kadar çocuktum, masumdum gibi duygularımı özlüyorum yani. Şu an biraz daha e, maalesef bence biraz daha mantıksal bakabiliyorum büyüdüğüm için. Yani hiç mantığın yok ve aşıksın, tamam kanka hiçbir şey görmüyorsun. Tatlı bir his tabii ki yani şu an o kadar aptal olmayalım, siz de olmayın, ben de olmayayım ama hani o hisleri bazen özleme gibi oluyor ama şu anki halimden de çok memnunum. Daha sağlıklı ilişkiler yürütüyorum. O yüzden eski sevgililere özlem no, ama eski halime özlem, eski masumiyetime özlem belki yani. Ghost'u bıraktın mı aşkım? Bıraktım aşkım. Aşko daha çok vlog istiyoruz. Bu vloglarla da ilgili arkadaşlar şöyle, ben de daha çok vlog istiyorum. Ee, ama böyle hayatımda ekstrem bir şey olmayınca vlog çekmek aslında şu an ilk yapacağım şey olmuyor yani. Ee, çünkü benzer günler yaşıyorum yani. Avcılardan iş yerine geliyorum, iş yerinden eve dönüyorum falan. He, örneğin işte ben bir yere seyahat ederim, şimdi yaz geliyor, bir şeyler yaparım, aktivite olur. Tabii ki öyle şeyleri vloglamaya çalışıyorum. Çünkü benim için de yani aslında vloglar tamamen anı biriktirme ve dediğim gibi karşılıklı böyle anılarımı paylaşmak sizinle de kendimle de. O yüzden vlogları ben de seviyorum. Bence de daha fazla gelmeli. Bakalım yani hayatım bu aralar bir tık standart <laughs> ya da sıkıcı yani nasıl demek isterseniz. O yüzden heyecanlı olduğu dönemlerde muhakkak çekeceğim aşkom. Ama sizle şeyi falan paylaşmak istiyorum yani. Bilmiyorum ilginizi çeker mi ama böyle hani müzik üretme süreci, edit yaparkenki, reels çekerkenki süreçleri aslında böyle biraz daha vloglamak istiyorum. Böyle şeyleri merak edenleriniz varsa belki bunu yapabilirim vlog olarak ekstra. Aklıma o geldi, şimdi paylaşayım dedim. Öyküyle kırk yaşına kadar evlenmezsek biz evlenelim sözleşmesi yaptınız değil mi? <laughs> Kız Öykü! Ay, tam yapacak arkadaşlığımız varmış gerçekten ama bence Öykü evlenir. <laughs> Bence Ö- Öykü kırkına kadar dayanmaz yani. Öykü bir otuz beşinde falan gider diye düşünüyorum bir kocaya. Ben e, bakalım. <laughs> Yok yok, mutluyum arkadaşlar, şaka maka. İstediğin ilişki ne? Ben böyle birine net aşık olurum ve asla bırakmam dediğin. He. Çok güzel bir soru bu da ya. Bu da düşündürdü aşko. Yani şöyle, tabii ki de ilgi görmek yani. İlgi açlığımı. <laughs> Ya ama ilgi görmek nasıl bir şey biliyor musunuz? Yani böyle küçük ayrıntılar beni çok mutlu ediyor ya. Yani böyle nasıl örnek versem yani. Böyle bir şey yaşamadım ama ya işte atıyorum seni seviyorum yazdı, tamam mı? Kağıdı seni seviyorum yazdı. Eve gidiyorum, çantamı açıyorum. O not seni seviyorum çantamda. This is love. Böyle küçük küçük şeyler ya. Gerçekten böyle büyük beklentilerim yok arkadaşlar. Zaten bence yani büyük beklentiler sıkıcı yani. Böyle yok seni beni Paris'e götürürsün, yok öyle hediye alsın falan. Bunlar aşk değil yani. Benim için böyle çok ince düşünceler, eriyorum yani. O ince düşüncelere ölüyorum, bitiyorum. Vallahi bu böyle bir video oldu. Umarım sevmişsindir aşkım. Bu konsepti sevdim mi? Karşılıklı böyle konuşup birbirimize sorular sorduğumuz, cevapladığımız ve yorumlarda buluştuğumuz. Ben aşırı keyif aldım. Biliyorum aşırı uzun olmadı ama başta da söylediğim gibi bir tık yorgunum ve aslında biraz daha uzatırsam kendimden vereceğim ve kendim olmaktan çıkacağım. Video uzunluklarımı ben hep böyle gerçekten istediğim gibi yapıyorum. Bazı videom kırk dakika, bazı videom on dakika. Böyle hani bir sınırı aşmak için kendimi zorlamıyorum. Zaten zorlarsam fark edersiniz falan. O yüzden kısa videolara ya bu video neden kısa demeyin. Uzun videoları izleyin, keyif alın. <laughs> Çünkü uzun video çekmek gerçekten çok zor arkadaşlar. Vlog'da evet biraz daha bir sürü görüntü çektiğin için uzun olabiliyor ama oturup tek başıma konuştuğum bir sekansı uzun çekmek gerçekten çok yorucu oluyor ve bir noktada kendimi tekrar ediyor gibi hissediyorum bu içeriklerde. O yüzden süreye takılmayalım. Zaten bir sürü video geliyor hayatım. Seni seviyorum. Tekrar ediyorum, şarkımı dinlemeyi unutma lütfen. Yorumlarını aşağı yazarsan çok mutlu olurum. Hatta bu şarkıyla TikTok, Reels falan çekersen de sana ölürüm. Teşekkür ederim. Ay öptüm seni. Hadi görüşürüz. Bye bye. <laughs>